Başladı.
Başladı mı evladım? Üç, iki, bir.
Oğlum hangi kameradan ben boş boş bakıyorum.
Bundan.
Şu kamera, sonra da bu kamera işte.
Sürekli değiştiriyorum be.
Sonra da bu, sonra da bu, şimdi de şundayız.
Evet. Başlıyoruz. Şimdi kardeşlerim ses bilgisinde son videodayız. Hemen geldim. Hocam nerede kaldık? Sana kurban olurumla ünsüz düşmesinde kaldık. Peki Aker hocam ünsüz düşmesi dediğim olay ne? La kardeş K düşecek K. Ama sana küçük bir tüyo vereyim mi şurada bak notuma dikkat et. Cık cık eki alan sözcüğe dikkat et. Eğer bir kelimede cık cık eki varsa mutlaka ses olayı vardır. Çünkü mesela sıkıyorum. Azıcık dediğimde ya ünlü türemesi olur pıçık pıçık, ya da minicik sözcüğü nereden gelir? Minik K ünsüz düşmesi olur. Yani kıymatlım demek istediğim olay şu. Cık cık eki varsa ya kelimede ünlü türer ya da ünsüz düşer. Ama mutlaka bir ses olayı vardır. Onda notunu al. Peki hocam o zaman ünsüz düşmesi ne? Sözcükteki K harfinin düşmesi. Burada da bahsettiğim gibi. Yani kelimeleri bir örneklerimizi yazalım. Minicik, geldim şuraya, ufacık, şuraya geldim, küçücük, sıcacık, efendime söyleyeyim, başka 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 başka, alçalıyor, yükseliyor, küçülüyor. Bak şimdi kardeşim benim. Minicik sözcüğün kökü minik, gitti. Küçücüğün kökü küçük, gitti. Ufacığın kökü ufak, gitti. Sıcacığın kökü sıcak, gitti. Alçalıyor, alçak. Yükseliyor, yüksek. Küçülüyor, küçük. Yani K sesinin düşmesi. ÖSYM'in en çok sorduğu kelime de bu. Ufacık. Tam dört kere sordu. Peki Aker hocam ya soru bankalarında başka başka kelimeler de var. Gel onlardan da örnek vereyim bir tanem. Mesela adaş kelimesi, adaş. Adaş kelimesi adaş kökünden gelir ve bak burada ünsüz düşmesi var. D'lerden biri gitti. Ya da as teğmen, üst teğmen. Bu nereden geliyor? Aslında şöyle yazıyorum. Ast teğmen, üst teğmen. T'lerden biri ne oluyor? Gidiyor. Devam ediyorum. Ya da küçümseme sözcüğü. Yazıyorum bir tane. Küçümseme. Nereden geliyor bunun kökü? Küçükten geliyor. K ünsüz düşmesi. Devam ediyorum. Kaldırım kelimesine dikkat et. Kaldırım sözcüğünün kökü Kalkmaktan gelir. Bak burada ne var? K. Ünsüz düşmesi var. Peki hocam kardeş kelimemiz var bir de. Kardeş kelimesine dikkat kurban olduğum. Kardeş kelimesi karındaş sözcüğünden gelir. Yani burada hem ı hem ne, hem ünlü hem ünsüz düşmesi var. Peki yeşermek sözcüğümüz var. Yeşermek sözcüğü ise kıymetlim yeşil kelimesinden gelir, kökünden gelir. Yani burada yine hem ünlü hem de ünsüz düşmesi var. Ya da hemen alta yazıyorum. Kızarmak sözcüğümüz var. Kızarmak sözcüğü ise kızıl kökünden gelir. Yani burada yine hem ünlü hem de ünsüz düşmesi var. İşte ünsüz düşmesi dediğimiz olay tam olarak bu. Başka da kelime zaten yok. Ve gelelim diğer başlığımıza. Diğer başlığımız kaynaştırma. Yani diğer adıyla yardımcı ses, diğer adıyla yardımcı ünsüz, diğer adıyla koruyucu ünsüz. Peki Aker hocam, kaynaşma harfleri neler? Y, Ş, S, N. Nedir abi? Mesela geldim. Suya gider allı da gelin çayı koymuş dedim. Geldim dedim ki efendime söyleyeyim altışar. Şuraya geldim beşer. Şuraya geldim annesi. Şuraya geldim halası. Şuraya geldim onu, bunu, şunu. Pencerenin perdesini havalandıran rüzgar. Romantiklik seviyemi sorgulamam. Bak şimdi buraya. Bak kaynaştırmayı bulurken yapmanız gereken olay şu. Sözcüğün kökünü bul. Kök ne? Su. Kökten sonra gelen y kaynaştırma. Altışar sözcüğün kökü altı. Kökten sonra gelen ş kaynaştırma. Kök anne. S kaynaştırma. Kök hala. S kaynaştırma. Kök o. N kaynaştırma. Kök pencere. N kaynaştırma. Yani sözcüğün kökünden sonra gelen Y, Ş, S, N'lere biz ne diyoruz? Kaynaştırma. Ama çayı derken kök ne? Çay. Y kaynaştırma değil. Beşer derken kök ne? Beş. Ş kaynaştırma değil. Kökten sonra gelen Y, Ş, S, N'ye biz ne diyoruz? Kaynaştırma. Ama sana küçük bir not. Mesela büyü, büyüydü dedim değil mi? Şimdi burada büyü idi derken kardeşlerim eğer bir kelimeye idi, imiş, ise ve ile kaynaşırken yani gelirken aradaki i düşüyor değil mi? O i yanına daima y'yi alarak kaynaşır. O yüzden bunların ünlü düşmesini bulduğunuzda aynı zamanda neyi buldunuz?
Kaynaştırmayı buldunuz. Bu da sana dipnot. Ünlü düşmesi varsa bak bunları bulduğunuzda, yani ünlü düşmesi bulduğunuzda yanındaki Y daima kaynaştırmadır. Ve sana bir not daha. Kaynaştırma bir ses olayıdır ama ses türemesi değildir. Ses ne demek kardeşim benim? Ünlü ya da ünsüz. Peki buradaki kaynaşmaya türeme diyebilir miyiz? Asla. İspat iki bin on beş Ö S Y M sorusu. Ses türemesi kabul etmez. Ses olayıdır ama ses türemesi değildir. Peki gelelim hocam. Diğer bir başlığımız ne vardı? N, M değişimi. Bazı soru bankalarında da dudak ünsüzlerinin benzeşmesi derler. Bak şimdi. Mesela anbar. Geldim. Çember. Geldim. Pembe. Değil mi? Bakın şimdi. B harfleri kendinden önce gelen N'yi etkileyerek M harfine dönüştürür. Yani N M dönüşümü deriz. Anbar değil, ambar. B'ye döndü. Çember değil, çember. B'ye döndü. Pembe değil, pembe. B'ye dönüştü. İşte bunlara biz ne diyoruz? N M dönüşümü. Peki Aker hocam, istisnalar var mı? Var. Rütbe adlarında olmaz mesela. Onbaşı, onbaşı demezsin. Ya da binbaşı, binbaşı demezsin. Ve özel adlarda. Mesela Zeytinburnu. Bak burada dönüşmemiş. Ya da İstanbul. Özel adlarda ve rütbe adlarında N M dönüşümü olmaz. Son başlığımız göçüşme. Yani diğer adıyla metatez. Çoğu soru bankasında görürsünüz. Bak mesela eskiden ne derdik? Kiprik. Ne derdik? Bu torpaklar var ya, bu torpaklar. Değil mi kurban oldum? Ya da dur. Kirbit. Genelde çocuklar böyle konuşur değil mi? Bunlar ise Anadolu ağzı. Bunlar zamanla ne oluyor? Göçüşüyor. Yani kelimeler, yer, harfler yer değişiyor. Kiprik değil, kirpik. Torpak değil, toprak. <laughs> Gülme lan. Kirbit değil, kibrit. İşte bu tür kullanımlarda ne diyormuşuz? Göçüşme. Yani metatez. İşte T Y T müfredatına ikisini de dahil ettim. Mesela K P S S videolarında ben bunu, bunu anlatmam. Ama T Y T'de anlatıyorum. Niye? Geliyor çünkü. Peki Videoyu bitirmeden ödüllü sorumuza gelelim mi? O zaman ödüllü soru. Peki hocam bu ödüllü soruda ne vereceksin? Ama her zaman da bir şey vermek zorunda mıyım be? Öf. Ay. Vereceğim. Ne vereyim? <laughs> Şöyle ne vereyim abime? Kardeşler, bu soruyu doğru cevaplayan arkadaşımıza seçilmiş üç yüz soruluk bir soru bankamız olacak. T Y T seçilmiş üç yüz soru soru bankamı vereceğim. Kaç kişiye?
Bir.
üç. üç yapalım. bir, iki, üç hepimizden birer tane gitsin. üç kişiye. Peki hocam şart ne? En çok yorum yapan ve kanala abone olan. Şartımız bu. Hocam nereden bileceğiz? E, hikayede paylaşıyoruz. Yargı Yayın Evi, Aker Kartal Instagram'dan takip ediyorsunuz. Hikayede biz paylaşıyoruz. Kelime şu. Bayram yaz. Seyreldi. Kelimemiz seyreldi. Seyreldi sözcüğünde hangi ses olayı var? A. Ünlü düşmesi. B. Ünsüz düşmesi. on saniye say. Bekliyoruz. Cevap ünsüz düşmesi. Niye? Seyret ile karışma. Karıştırma yani. Ben Aker Hoca'yı seyrediyorum. Seyretmek ne anlamında? İzlemek. O kökü nereden gelir? Seyirden gelir. İ ünlü düşmesi var. Ama buradaki kelime seyreldi. Bir erkeğin saçı seyrektir. Zamanla daha da seyrelir. O yüzden seyrekten gelir. K düşüyor. Yani bunun adına ne diyoruz? Ünsüz düşmesi. Cevap ünsüz düşmesi olacak. Seviyorum sizi. Yazım kurallarında görüşürüz. Ha, bir sonraki videoda şunu yapacağız. on soru üzerinden ses bilgisi testi çözeceğiz. Konu, soru, konu, soru şeklinde gidiyoruz. Videoları uzun tutmamamın sebebi şu. Metroda ya da herhangi bir dolmuşta dershaneye giderken ya da dershaneden gelirken kulaklığınızı takıp bir konuyu halletmeniz için. Seviyorum sizi. Yazımda görüşürüz.